Payitahta geçtiği ilk gün şöyle demişti: Ben saltanata talip değildim. Allahü Teala fazlu kereminden bu aciz kuluna nasip eyledi. Bu nimetin şükrünü eda edemem. Onlar içinde bulundukları nimetlere hizmeti sevdikleri için nail oldular. Nefislerini bir an dahi olsa boş bırakmadılar. Nakışa değil, nakkaşa baktılar. 21. padişahı Sultan II. Ahmet Han'dı. Devlet işlerinden arta kalan zamanlarında Kur'an-ı Kerim yazardı. Hat sanatıyla uğraşırdı. Çok iyi bir hattattı. Baba, bil bakalım bugün ne öğrendim? Ne öğrendin şehzadem? Peygamber Efendimizin ismini öğrendim. Söylememi ister misin? Evet şehzadem, isterim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Maşallah şehzademe. Bir de dört büyük halife efendilerimizin isimlerini öğrendim. Onları da söyleyeyim mi? Söyle şehzadem. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhüm. Doğru söyleyebildim mi? Evet şehzadem, doğru söyledin. İnşallah ömrünce hep doğru olur, doğru söylersin. Amin. Ya Rabbi, siz dikenden gül bitiren, kışı bahara döndürensiniz. Selviyi hür bir halde yücelten, kaderi sevinç haline getirensiniz. Evladımızı vesile edip bizi sevindirdiniz. Babacığım, müsaadenizle gideyim. Dersimi çalışıp sizi sevindireyim. Müsaade sizin şehzadem. Güle güle. Lala, Harp meclisi toplandı mı? Toplandı hünkârım. Lakin siz çok hastasınız. Belli etme Lala. Sakın hasta olduğumu belli etme. Bu devlete hizmetimizi bekletme.
Gel, gir kolumuza. Birlikte gidelim meclise. Emredersiniz hünkârım. Çok hasta olduğu zamanlarda bile devlet işlerinden elini çekmezdi. Harp meclisi Fazıl Mustafa için toplanmıştı. Birkaç gün önce cenk meydanında şehit düştüğü haberi gelmişti. Alim, dindar, vakur ve adil bir devlet adamıydı. Bizim derdimiz ilahi kelimetullah'tır. Bu nedenle niyetimizi sık sık kontrol etmeliyiz. Çünkü niyet Allah rızası için olursa ameller makbul olur. Değilse olmaz. Fazıl Mustafa Paşa'nın niyeti hizmetti. Allah ona sadakatle hizmet ettirdi. O rahmeti rahmana gitti. Bize çok şey öğretti. Şimdi bize düşen bu hizmeti sürdürmektir. Allah'ın evi kullarının gönülleridir. Geride kalanlar gönüller yapmaya devam etmelidir. Devletine böylesine derin bir mesuliyet hissiyle hizmet ederdi. Halkın ahvalini bizzat takip ederdi. Tebdili kıyafet edip nabız dinlerdi. Nasılsınız? Beni yormayın eğer derdime derman olmayacaksanız. Öyleyse tekrar soruyorum, nasılsınız? Gelinlik kızları olan fakir bir baba nasılsa öyleyim. İzin ver derdini yükleneyim. Size ağır gelmesin derdim. Meraklanma, himmet isterim. Çok sevinirim. Dua isterim, ederim. Anlaştık. Hadi gidelim. Sultan II. Ahmet Osmanlı Devleti'ne 3 yıl 7 ay 14 gün hizmet etmiştir. O çok merhametlidir.
Ya Allah!